Hepinize merhaba. Bugün Nermin Yazılıtaş'ın tarifiyle soğan dolması yapacağız. Hemen yapılışına geçelim. Öncelikle kabuklarını soyduğumuz beş altı adet büyük soğanın iki başını da kesiyoruz. Ve sonra da bir tarafından ortasına kadar bu şekilde kesiyoruz. Biz bu tarifi ilk kez deneyeceğimiz için ben soğan sayısını biraz azalttım ama orijinal tarifte beş altı adet soğan bulunmaktadır. Hazırladığımız soğanları kaynayan suyun içine atıyoruz ve on on beş dakika yumuşayıncaya kadar pişirip suyun içinden alıyoruz. Gelelim iç harcı hazırlamaya. İç harç için öncelikle bir su bardağı pirincimizi yıkayıp süzüp kabımıza alıyoruz. Ben burada dolma içlerinde bulguru da sevdiğimiz için pirincin yarısından biraz azını bulgur olacak şekilde değiştirdim. Fakat siz orijinal tarife uyup bir su bardağı pirinç ekleyebilirsiniz. Sonrasında bir adet doğranmış soğan, iki yüz gram kıyma, bir yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası, yarım çay bardağı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı nane, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı sumak, bir tutam maydanoz, bir yemek kaşığı nar ekşisi ekleyip bunları güzelce karıştırıyoruz. Yumuşamış olan soğanları suyun içinden çıkarıyoruz ve katlarını ayırıyoruz. Ve videoda gördüğünüz gibi soğanların içini doldurup sarıyoruz. Ayrıca dıştaki katlar daha büyük olacağı için onları ikiye bölüp de sarabiliriz. Son olarak sosumuzu yapalım. Sosumuz için bir buçuk su bardağı kaynar suyu kaba alalım ve üzerine yarım yemek kaşığı salçayı ekleyip güzelce ezelim. Biraz tuz, biraz karabiber ekleyip karıştıralım. Ve dolmaların üzerine dökelim. Sosumuzu döktükten sonra dolmaların üzerine biraz tereyağı koyalım. Dağılmaması için üzerine bir tabak kapatalım ve yaklaşık orta ateşte otuz otuz beş dakika pişirelim. En son isterseniz önceden ısıtılmış iki yüz derece fırının ızgara ayarında on dakika üzerini kızartın. Biz o aşamayı yapmadık ama bu şekilde de gayet lezzetliydi. Denemeyenlere kesinlikle tavsiye ederiz. Şimdiden herkese afiyet olsun.